Baklava fiyatları artınca firmalar içeriğinde baklava bulunan ürünleri piyasaya sürmüş. Bu ürünler de tüketicilerin dikkatini çekmişti. Bu furyayı ilk başlatan firmalardan olan Nestle'nin Damak markasıyla satışa sunduğu baklava ürününde %13 oranında Antep fıstığı ve %12 oranında baklava parçacıkları bulunuyordu. Firma daha sonra bu ürünü tek tek paketleyip bayramlarda baklava niyetine tutulur düşüncesiyle satışa sundu. Fakat ürünün içeriğinin değiştirildiğini kimse fark etmedi. Bayram öncesinde çikolata reyonlarında yer alan Damak baklavanın içeriğine bakıldığında daha önce %13 olan Antep fıstığı oranının %10'a, %12 olan baklava parçacıkları oranının ise %8'e düşürüldüğü görülüyor. %30 ila %50 oranında azaltılmış bu bileşenlerle ürünün 9 gramlık tek adedinde 0,7 gram baklava bulunuyor. Yani baklavalı diye satışa sunulan bu ürünün tek adedi 1 gram bile baklava içermiyor. Bu haliyle 9 gramlık tek adette 0,7 gram baklava içeren üründe 4,6 gram ilave şeker yer alıyor. Gerçekten bayramda bunu ikram etmeyi düşünüyor musunuz?